Selamlar, ben Semih. Yeni şampiyon oyuna geldi arkadaşlar ve bu teklifi satın almadan max level yapmanız çok çok zor. O yüzden YouTuber olarak size karşı görevimi bugün yerine getireceğim. Ve yeni şampiyon oyuna gelir gelmez hemen max level yapacağım. Satın alımı yapıp geliyorum. Kendimi birazcık kazıklanmış hissediyorum ama yapacak bir şey yok artık. Oy, otuz tane boss haydut. Normalde oyunda bir tane bile şampiyon kartı çok değerli ve bize otuz tane geldi. Gerçi parasını verdik o yüzden. Evet, madem para verdik birazcık da şey yapalım. Kıymetini bilelim yani. Desteği aldım. Ve şu an yükseltmeye başlıyoruz. Bakalım özellikleri ne kadar gelişiyormuş. Gerçi bence buna sonda bakalım yani son levele yükseltirken. Evet, on üç seviye oldu. Bir de o kadar para verip üzerine max level yapmıyorlar. on dört seviyeye kadar para veriyorsunuz. Evet, burada da ceb- cebimizden vereceğiz artık elit jokerleri. Ve artık elit levelde boss haydutumuz var. Ve oyuna daha yeni geldi bugün. Evet. Özelliklerine bakalım ne kadar artıyormuş. Artı otuz beş hasar, artı yetmiş hızlı hasar, artı otuz saniye başına hasar ve artı üç yüz altmış bir can. Gayet sağlam. Ve bugün on beş level boss haydutla birazcık siber zorbalık yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, bence yeni kartı dokuz bin kupadaki adamlar bile tutamazlar. Hemen döndürüyorum. Zaten yeni şampiyonla biz ta yedi gün önce oynamıştık arkadaşlar. O yüzden az çok karta hakimiz. Haydi bakalım. İlk defa bıraktım şu anda. Oduncuyu kesmesi lazım. Çok iyi. Yalnız canı azalmıyor bile, baksanıza. Canı doldurmaya çalıştım iyileştirici ruhuyla. Buz büyücü iki vuruşta kesti. Kuleye zıpladı. Öfkeyi bastım ve baksanıza canı harbi azalmıyor. İlk attığım boss haydut kule yıktı ya. Elis barbarlara, iskeletler, atıcı ya da buz golemi. Bu minimal defanstır. Arkadaşlar biliyorsunuz eğer bir maçı erken kazanırsam üç taça veya ikinci taça oynamaya çalışıyorum bir an önce. Yani defansla yatmıyoruz asla. Hadi bakalım, ikinci attığım boss haydutta da ikinci kuleye alsam efsane olur. Zaman kazanmaya çalışıyoruz. Kuleye vursun. Ben üç taç oynuyorum şu anda. Evet, vurmaya başladı yine. Canı doluyor. Özelliğimizi basmıyorum. Yapıştı, bırakmıyor harbi. üç tane şey birden vuruyor. Ve neredeyse üç taç çekti. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir hafta önce çektiğimiz videoda şunu tespit etmiştik, öğrenmiştik. Her zaman özellik basılmıyor. Mesela vuruyorsa bazen ellemeyeceksin. Çünkü özellik basınca hani kuleden ayrılmış oluyor ve adam başka bir şey atıyor. Biz yalnız üç taça oynamaya çalışacağız da adam muhtemelen orayı kapatacak. Arkadaşlar eğer bu karta karşı sinir olursanız ne yapmanız lazım? Destenize Pekka, o tarz kartlar alın. Yani yakın menzil kartları sağlam. Buz golemi atıp boss haydut basacağım ama oraya elit barbar atacak. O yüzden elit barbara karşı savaş hazırlığı yapıyorum şu anda. Kaçırdım onu. Vay süper.
Kuleyi almasın oduncu. O kadar çok boss haydut'a odaklandım ki <laughs> defansı unuttum. Bir daha özellik bastım. Evet süper. Orada bir tehlike sezdiğiniz anda özellik basıyorsunuz, görünmez olup geri kaçıyor. Kullanışlı. Desteği döndürdüm. Adam bırakmıyor orayı ya. Evrim avcı şunu dondursun. Ama Elit Barbar atacak işte, evet. Sağ tarafa doğru boss haydut bastım çünkü Elit Barbar elden çıkardı. O buzcuyu keser. Ama atıcıyı kesemez muhtemelen. Bir de rakibin kartları on dört seviye. Arkadaşlar bence tek bir maçla yetinmek doğru değil. O yüzden başka kartlara karşı da bu kartı görelim bence. Direkt boss haydutla başlıyorum. Arkadaşlar Clash Royale'de bir olay vardır. O da şudur. Yeni bir kart geldiğinde eğer çok güçlüyse güçlü olduğunu hissettirir. Bildiğiniz hissediyorsunuz yani. Bakın birinciyi kesiyor. Binici vuramadı bile ve şarjlanmadı boss haydut. Yok artık, hasarı çok fazla. Kıvılcım vuruşunu kaçırdı, yok artık. Hemen özelliği bastım tam vuracakken. Bir daha bastım özelliği. Dev iskelet basmasaydı Kıvılcım orada ölecekti muhtemelen. Ve yoluna devam edecekti. Şimdi zor bir savunma yapmamız lazım. Kıvılcım buz golemine vururken dibine avcı bıraktım. Canı doldurdum. Ve dev iskelet kendimize çekelim. O değil, muhtemelen bu savunmayı daha iyi yapamazdık. Biniciye karşı tomruk ne zaman atılır? Tam binici vuracakken atılır. Arkadaşlar o değil de nedense her boss haydut attığımızda hakkını vermiyor mu? Yani görüyorsunuz az önce attığım biniciyi kesti. Kıvılcımdan vuruş dojladı. <laughs> Sonra vurmaya devam etti, Kıvılcımı kesti neredeyse. Bakalım bir daha attığımızda ne olacak? Bir de karşıda şey var, dev iskelet. Köprüden boss haydut basacağım hazır elinde dev iskelet yokken. Vay, adamda barbarlar da varmış. Tamam ya, bu kartın artık antilerini birazcık çözdük. Hani yakından vuran, sağlam vuran her şey buna anti olabilir. Ana aktivasyonu. Evet, yine ince savunma yaptık. O birinci vursun, yapacak bir şey yok. Öfkeyi şöyle attım ana kule de hızlansın diye. Sonra dondurdum. Şunu da unutmamak lazım. Şimdi adam barbar bastı ya hani boss haydutumuza karşı. Destemizde eğer alev topu olsaydı barbarlar da anti değildi boss hayduta karşı. Yine köprüden basacağım. Asıl şimdi basılır. İksiri yok, elinde dev iskelet yok.
Mecburen kule takası yapacağız. Yapacak bir şey yok. Dev iskelet ana kulemizde patlamasın da. Bizim boss haydutumuz yoluna devam ediyor. Özellik bastım şarjlanıp vursun diye. Süper. Bir daha özellik basamadım bu arada çünkü <laughs> Kıvılcım'ı bir anda öldürdüğü için basılmadı yani. Şu prensesi öldürelim. Yine boss haydut. Kendi kulemizle beraber dev iskeleti kesebiliyoruz boss haydutla. Şöyle dibine avcı. Avcının yeni sesi çok güzel bence. Yeni ses bakın çok tok bir ses çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor benim yakından vurduğunda. Şarjlansın diye özelliğini basıyorum tekrar. Barbarları kesmeye çalışıyorum şu anda. Bravo boss haydut. Canı hala yüksek. Sola gitti. Kuleye gitti. Böyle bir şey yok. <laughs> Hiç beklemiyordum. Bak yine aynı açılışlarla başlıyoruz. Normal kupa modunda nedense herkes burada fişekçi oynuyor. Fişekçi, Valkür, Mega Şövalye, İskelet Ordusu. Şimdi fişekçi yiyor. Oradan kuleye sekiyor. Oy çok iyi, Mega Şövalye'yi dojladı. Hiç ellemiyorum, özellik basmıyorum madem çalışıyor. Bakar mısınız? Mega Şövalye vurmasına rağmen canı çok yavaş gidiyor. Şimdi bunları savunma zamanı. Bütün mesele avcıyı korumak zaten biliyorsunuz. Öfkeyi yanlış attım. Neyse en azından aksiyon olmuş olacak birazcık. Tekrar boss haydut geldi bu arada. Tekrar avcı. Avcı bence onu paramparça yapar yani. Şu iksir goleminden kazandığımız iksirlerle bence boss haydut artı buz golemi yapalım. Aynı anda bastım. Mega şövalye atsa bile bence problem yok şu an. Evet yine kulede. Öfke bastım. Oy çok iyi denk geldi. Kuleyi alıyor. Özellik basmıyorum boşu boşuna. Hani bir söz vardır ya, bir şey çalışıyorsa elleme diye. Ana kuleye gitti. Ben öbür kuleyi almaya çalışıyorum şu anda. Özelliği yapıştırdım son anda. Şimdi kule avcıya bakacak görünmez olduğu için. üç taş geliyor. Oy canı doldu. Çok iyi kart bu arada. Harbi çok iyi kart. altı iksir evet her zaman veremezsiniz arkadaşlar ama verdiniz mi bence hakkını verir bu. Avcı orada kendine sahip çıktı, gördünüz mü? Aa burada da kendine sahip çıkıyor. Adam tek başına ordu gibi. üç taç oynamaya çalışacağım, çok az canı kaldı. Kuleyi alsa da benim için problem değil bu arada. Ben burada boss haydut basmak istiyorum.
Devam. Adam savunamıyor bile. Evet, geldi bir tane daha boss haydut antisi. Arkadaşlar her kartın, istisnasız her kartın antisi vardır. Defansta bence kullanabiliriz bunu. Canı çok fazla olduğu için.
Just like that.
Prens'in şarjını alıyoruz. Öbür tarafa bir avcı yeter.
You want to win a crown for
Özelliği bastım, kaçsın oradan. <laughs> Güzel güzel. Başı derdi girdiğinde özellik basmayı seviyorum. Önüne buz golemi attım tekrardan. Defansını yaptı, hata da çıkıyor. Kaçırttım yine. Kartları öbür kuleye götürmeye çalışıyorum. Öbür kule çalışsın diye. Tomruk. Bu nasıl bir deste ya? Arkadaşlar size rakibin destesini sayayım mı? Bakın. Prens, Muhafızlar, Elit Barbar, Oduncu, Ayna. Hepsi, istisnasız hepsi yakından vuran sağlam kartlar. Boss Haydut bence her şeye rağmen çalışır yani. O kadar güçlü bir kart. Ki karşıda yani yakın menzil kartların babası Pekka bile olsa. Gerçi Pekka dişi. <laughs> Neyse olsa bile çalışır yani. Şimdi muhafız bastığı anda Boss Haydut basarsak vurabiliriz. Evet, elli üç iksir kaldı. Hızlı gitsin diye öfke basıyorum bir de. Evet, kule zıpladı. Bayağı vuruyor ve öldüremiyorlar onu. İnanılmaz agresif oynadık bu arada. Umarım bu yüzden kaybetmeyiz. Bir iksirlik evrim iskeletlerin bayağı çalışması lazım burada. Evet, yeterince çalıştı bence. Adamda herhalde büyü yoktu orada. Büyücü kuleye vurmasın diye. Şöyle savundum. Güzel. Rakibi anca böyle vurabilirdik yani. <laughs> Başka türlü vuramazdık risk almadan. Evrimli avcı. Avcıyı koruyunca her şeyi savunuyor ya. Böyle bir kart yok. Boss haydut basacağım şimdi önüne. Çünkü avcı korurken adam muhafızlar basamaz. Hatta bir tane daha avcı atacağım bu yüzden muhafızları temizlesin diye. Baksanıza muhafızlar avlanıyor şu anda. Kaçırttım hemen. Baktım kötü durumda. Şarjlarım vuruyor. Evrimli büyücüyü keser o. Kule zıplıyor, evet. Bu, bu çok iyi olmuş arkadaşlar. <laughs> Bayağı beğendim kartı. Sözde karşıdaki muhafızlar kartı. Bu yeni kartı anti. Ama yani bir şekilde yolunu ayarlayıp da geçebildik. Arkadaşlar fikirlerinizi bekliyorum. Bugün sizi bayağı güncel tutmak için ben bu videoyu hemen çektim. Fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.